Cilt lekesi tedavisinin çok da kolay olmadığını itiraf etmeliyiz. Leke tedavisi yapabilmek için hem hastanın hem hekimin azami dikkat sarf etmesi gerekir. Her şeyden önce lekeler cildin farklı katmanlarında yerleşmiş olduğundan dolayı doğru teşhis koyup uygun tedaviyi seçmeliyiz. Bazı lekeler cildin en üst tabakalarında olduklarından tedavileri nispeten daha kolaydır. Hafif bir kimyasal peeling ya da mikrodermabrazyonla bunları gidermek mümkündür. Ama bazı lekeler gerek eskimelerinden ötürü gerekse oluşum mekanizmalarından ötürü cildin daha derin tabakalarında kendilerini gösterirler. Bu tür durumlarda seçeceğimiz yöntem daha radikal olmak durumundadır ki bu da bir yandan da bizim daha dikkatli olmamızı gerektirir. Uygulayacağımız lazer tedavisi ya da kimyasal peeling cildin daha derinlerine indikçe ciltte hasar yaratma riski de yüksektir. Bu yüzden ciltte oluşabilecek yaralar, kızarıklıklar dikkatle takip edilmeli. Hastamız da kendisine uygulanan tedavi sonrası üstüne düşen dikkat etmesi gereken noktaları gözden kaçırmamalıdır. Aksi takdirde cilt lekesini gidereceğiz derken daha yoğun bir lekeye yol açmak ya da ciltte açık renk kalmış farklı bir leke türüyle karşılaşmak işten bile değildir. Bir diğer unutulmaması gereken nokta da cilt lekelerinin metabolik bir aktivitenin sonucu olduğudur. Dolayısıyla bunların tekrarlamaması için kişinin günlük yaşantısında güneşten uzak kalmak, korunmak, kimyasal maddelerle teması kısıtlamak gibi faktörlere de dikkat etmesi gerekir.